Evet, herkese iyi akşamlar. Şu anda Balıkesir'de Ali Hikmet Paşa Meydanı'ndayız. Biraz önce Büyükşehir Belediyesi yetkilileri, zabıta müdürünün şahsi olarak kiralamış olduğumuz alandaki pankartın kaldırılmasına yönelik yoğun bir mücadele içerisine girdik. Orada da vurguladığımız gibi yetkililere bugün Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz, Balıkesir'in dört bir köşesinde halkın, kamunun, vatandaşların parasıyla almış olduğu bu otobüsleri meydanlara dizerek şahsi reklamını yapmak üzere kamusal alanı işgal etmiş durumdadır. Şu anda vatandaşın kullanımına sunulması gereken bu otobüsler şahsın kendi reklamını yapabilmek için bir reklam panosu gibi Ali Hikmet Paşa Meydanı'nı işgal etmiş durumdadır. Sırf burası değil, Balıkesir'in farklı köşelerinde otobüsler şahsi, bireysel, Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olabilmek için reklam panosuna çevrilmiş vaziyettedir. Gün içerisinde burada pankartlar da vardı. Kendisiyle ilgili reklamı yapmak üzere. Bizim kiralamış olduğumuz duvardaki reklamdan rahatsız olanlar şehrin sokaklarını işgal etmiş olan Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Yücel Yılmaz'a buradan çağrıda bulunuyoruz. Vatandaşların geçiş alanı, yürüyüş alanı olan bu meydan ve diğer noktalardaki işgale son versin. Vatandaşa hizmet etme önceliğini ortaya koysun. Onun sorumluluğu milletimize hizmet etmek. Onun sorumluluğu halkımızın parasıyla almış olduğu bu otobüsleri halkımızın kullanımına tahsis etmektir. Ne yazık ki vatandaşlarımız bu otobüsleri kullanamıyor. Ne uğruna? Yücel Yılmaz'ın şahsının reklamını izlemek uğruna. Buradan açık çağrımızı yeniliyoruz. Bu işgale son verip bu otobüsleri çiftliği değildir. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi kamunundur. Balıkesirlerindir, bizlerindir. Bunu vurguluyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.